Evet arkadaşlar, bugün e, kaç ay ya da yıldır kayıp olan hesabımı buldum. En son, daha doğrusu bugün bugün değil de bir iki üç ay önce en son altı bin kupaydı. Bir dakika. Tam da yedi bindeydi. Sonra ben bu hesabı e, bir hesabım gitmişti, onu aldım. Sonra ben bu hesabı aldım. Bu hesap zaten güzel, şanslı bir hesaptı. Hesapta karakterlerim hepsi hala duruyor arkadaşlar. Sadece e, diğer hesabımda hükümler Rico vardı, o yok. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı efsanevi, on, on üç gizemli, geri kalanlar da destansı, süper ender ve ender. E, bugünkü hedefimiz e, buradaki oyun, oyun modlarını oynayıp, yanlış oldu. Oyun modlarını oynayıp burada ya burada şaka şaka kutusu açacağız. Geçen gün ultra geçen gün ultra kutu açtım. Ee, üç binlik olan var ya. İşte en az destansı veriyordu. O da bana destansı verdi. Ben de artık onu açmıyorum. Evet, şimdi oynayalım. Bakalım. Bugün bir tane bu yeni gelen savaşçının kutusu. Bir de bu oyun modlarını oynayacağız. Kazanmaya çalışacağız. Başlayalım. Crow seçtim. Tamam, güzel karakterler. Karşı tarafta Crow seçmiş. Max Bo geldi. Güzel. Çok güzel. Öldüm. Crow yerine başka karakter de seç. Crow yerine başka karakter de seçebilirdim. Ama Crow'u sevdiğim için Crow seçtim. elli abonede canlı yayın var bu oyunun. Brawl Stars'ın. Kaçırmayın. Söyleyeyim.
Ultiyi kullanmak zorunda kaldım. Öldüm. Hadi çevirebiliriz. Kaybettim ya. Son bir el bunu kazanmam lazım. Kazanamazsam kutuyu açamıyorum. Elmas kapmaca verir. Çünkü diğer el kaybettim. Oo, güzel. Güzel. Hangi karakteri seçeyim? Bunu seçeyim ya. Bulluk bir harita değil ama yine de güzel. Hayır, az önceki burada bul. Çok kararsız kaldım. Bunu seçeyim ya. Tak tak kapıda kim? Hmm, bulutlardayım. Araba basit her yerdim. Bu arada melek ve şeytanlar sezonu geçti. Canım dolsun. Hı, kurtuldum. Öleceğim, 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 öleceğim. Beraberlik. Birisi yaklaştığı gibi vuracağım. Ama yaklaşmıyorlar.
on üç on yedi. <gasps> Kaybediyoruz takım. Kaybediyoruz. Yanlış, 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 yanlış. Oo, son bir sayı. Of. Benim de suçum vardı ama. Bugün kutu açamıyoruz. Bu oyunda bayağı kostümler çıkarttım. Bu nedir ya? Mal mal yerlere vuruyor. Başlayacağım ama bu nedir ya? İki el girdik, ikisinde de kötü. Hiper şarjlı karakter. Bir dakika. Seviye. Crow. Oha, Sings'e bak. Al. Bizim takıma gelen adama bak.
Canım da olsun. Yok, yine Brock ölmüş. Şaşırmadım. Şarja takmayı unutmuşum. Bir tane boss'un canı gıdım bir şey kalmıştı ya. Hadi ha tamam, bir tanesi öldü. Hızlı hızlı. Aa, enerji içecekleri yine geldi bu arada. Eskiden vardı ama kaldırılmıştı. Sabahtandır bu ultiyi doldurmaya çalışıyorum ya. seksen üç. Bir elde Rico'yla.
Arkadaşlar. Bundan sevdiğim yan o. Bu ne? Normalde ilk levellerde öfkelenme yok. Ama bunda var. Nasıl oluyor? Ama Rico'da çok çok çabuk da hiper şarj doldurabiliyorsun. Bir de Rico tek. O zaman siz hepiniz Rico tek. Başlayacağım. Son anda. Canında olsun. Aa, hiper şarj değil. Canı çok güzel indi. Bizim takım ölmese çok güzel olmuş. Ama bu arada ilk bölümde öfkelenme var mı? Yani ilk seviyesinde. Tek bir tane bile mermi beni öldürebilir. Küçültebilir. Küçülsem ultim gidiyor ve onu doldurmak istemiyorum. İkisi de nasıl ölebiliyor bizim takım bot. İnşallah ölmez. Ölmez ya. Eğer oynamayı biliyorsa ölmez. Aha, kazandık, kazandık. Kazanmadık. Ben geldiğimde neden öldürüyor? Bakayım. Oh, tekte yazdı. Tekte yazdı. <clears throat> İnşallah güzel. Evet, Maggie şey geldi. Bakalım hangi kostüm. İyi, güzel, güzel. Kostüm de güzel. İkinci eli Edgar oynayacağım.
Bu ne ya? Her yerden. Hadi. Daha fazla böyle videolar için like atın. Yorumlarınızın hemen hemen hepsini okuyorum. Üstüne atladığım gibi kalkan açma. Keşke Meg'le oynasaydım. Neyse boşver, kaybetsem de yeniden başlayacağım. Meg'le oynuyorum sandım. Hiper şarj ultim var. Atladım, öldüm. seksen iki can, seksen iki can. Güzel kaçtım. Hadi hadi yüzde on dokuz. beş saniye sonra çıldırıyor. Hadi.
Bismillah. Hadi. Hmm, like atın. Like atın. Ben bu videoyu yükledikten sonra like atın. dokuz. Güzel bir şey vermedi. Şaşırdım mı? Hayır. Sadece, sadece bu çıktı. Onda da karakter yok. Yani bende olmayan karakterler çıkıyor genelde. Bir de bu kostüm var. Bu da var ama karakter yok. Bu da var, bu da var. Cadılar Bayramı'ndan. Bu var, karakter yok. Bu var, karakter yok. Bu var, karakter yok. Bu var, bu var. Şekerci Leon var. Güzel kostümler var. Hangisiydi? Bak bu karakter bende yok ama kostümü var. Tam da Ali'nin o kostümünü açarken baktım yok. Gitmiş. Oo, çok güzel. İki tane. Hmm. Kızıl artı var ama karakter yok. Başka. Hangi sezondu ya? Adını unuttum. Bak, hep karakterin normali yok, sadece renk seçeneği geliyor genelde. Poco'da da öyleydi. Edgar'da da. Dur bir dakika. Onu arıyorum. Arkadaşlar bir de bu Squad Buster şeyi sadece e, Squad Buster Shelly'si olanlardan mı oluyor? Neyse görüşürüz.